Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem çok heyecanlıyım hem de çok mutluyum. Çünkü doğada kendiliğinden yetişebilen bir istiridye mantarıyla karşılaştık bugün. Bakın çok güzel, aynı zamanda da oldukça büyük, devasa büyüklükte bir mantar. Şöyle alttan yukarıyı da göstereyim sizlere. Bu aslında bildiğiniz istiridye mantarından çok farklı. Şöyle ağacın gövdesinde oluyor biliyorsunuz mantarlar. Mesela şu daha önceden e, olmuş, büyümüş ve ömrünü tamamlamış. Şu anda artık çürüme sürecine, toprağa karışma sürecine geçmiş ve burada gördüğünüz istiridye mantarları yenilebilir. Bunlar henüz bebek olanlar. Gördüğünüz gibi kocaman arkadaşlar. Burada birkaç kök var. Şöyle elimden oldukça büyük. Şimdi sizlere göstereceğim. Beraber böyle e, almaya çalışacağız bunu. Şöyle üstten görüntüsü bu şekilde. Rengi biraz farklı. Soğuğa göre rengi değişebiliyor arkadaşlar. Soğuk olduğu zaman rengi biraz daha koyulaşabiliyor. Aynı sukulentler gibi renk değiştirebiliyorlar yani. Şöyle baktığınız zaman dış çevresinde küçük bir kontür geçmiş gibi görebilirsiniz. Bakın şöyle e, siyahlıklar görünüyor. Bu mantarın şöyle bir özelliği var. Her ağaç gövdesinde yetişmiyor. Daha çok dut, meşe, kayın, kavak gibi ağaçların gövdesinde yetiştiği için kavak mantarı da bir diğer ismi. Bakın şunlar da bebek istiridye mantarları, minnoş minnoş. Bunlar da büyüyüp şu yukarıdakiler gibi olacaklar. Bu ağaçlarda yetişmesinin sebepleri ise bunların serin, nemli ve gölge yerleri seviyor olması. Kavak ağacını da biliyorsunuz biraz böyle sulak yerleri, nemli yerleri seven bir ağaç. Burada gördüğünüz de yine bir kavak ağacı gövdesi. Şöyle aslında kesilmiş, kesileli uzun yıllar olmuş. Kökleri toprakta olduğu için yaşam hala devam ediyor. Bizim görmediğimiz birçok canlı yaşıyor bu tarz ağaçların gövdesinde. Mesela mantarlar da onlardan bir tanesi. Mantarlar büyüyünce biz de onlardan bu şekilde faydalanıyoruz. Çünkü mineral açısından oldukça zenginler. İçerisinde potasyum, fosfor, selenyum, magnezyum, demir ve çinko gibi birçok bileşen içeriyor mantarlar. O yüzden bulduğumuz zaman, özellikle doğalını bulduğumuz zaman ne yapıyoruz? Kaçırmıyoruz. Bu arada bu mantarın birçok farklı ismi de mevcut. Kavak ağacı gövdesinde büyüdüğü için en çok bilinen ismi kavak mantarı, yaprak mantarı, karakulak mantarı da deniliyor ama bizim bildiğimiz ismiyle istiridye mantarı arkadaşlar. Bilimsel adı ise Pleurotus ostreatus. Belki araştırmak ve daha çok bilgi edinmek isterseniz bilimsel ismi budur. Şöyle ne yapıyoruz? Kökünden almıyoruz. Ee, gelecek yılda yine bu şekilde mantar almak için kökünü ağaç gövdesinde bırakmamız gerekiyor. Biraz üst kısımdan keserseniz yine aynı yerden gelecek yıl mantar elde edebilirsiniz ama o kadar Çok böyle birbirine <laughs> yapışmış ki tek elle kesmekte birazcık zorlanıyorum. Çünkü aynı zamanda sizlere de video çektiğim için böyle net bir şekilde gözüksün istiyorum. Nasıl koparmanız gerektiğini, nasıl kesmeniz gerektiğini görün istiyorum. Şöyle tek elimle çekiyorum ama gelmiyor. Vallahi ben dayanamadım, işlemi tamamladım. İşte gördüğünüz gibi bir sepet dolusu mantarımız olmuş oldu. Şöyle oldukça narin bir şekilde kestim, kopardım. Bakın kök kısmı burada kaldı. Şu eskileri de ben burada bıraktım ki bu tekrardan gelecek yıl aynı yerden mantar alabilelim. Şu şekilde aldığım sadece bir köktendi. Bayağı büyük. Şurada küçük minikler vardı. Onları da aldım. Bakın bu ağaç hala aslında yaşıyor. Onda yaşam devam ediyor. Şöyle bir sepet dolusu da mantarımız olmuş oldu. Gerçekten çok güzel, efsane bir mantar. Bugün gerçekten çok mutlu oldum. Aslında ben sadece çeşmeye su almaya gidiyordum. Şöyle bir gözümü çevirdiğimde bununla karşılaştık. Mantarlara ilgim her zaman vardı aslında. Böyle ne zaman nerede bir mantar görsem hemen telefonu alıp fotoğrafını çekiyorum, araştırıyorum. Tüketilebilir mi, zehirli mi, ne işe yarıyor, nerelerde kullanılıyor. Kesinlikle siz de araştırmadan tüketmeyin. Çünkü mantarların çok böyle öldürücü derecede zehirli olan çeşitleri var. Buna da yine denk geldiğimde hemen telefonumu aldım, fotoğrafını çektim. Ee, ilk önce araştırdım internette. Yaprak mantarı olduğunu öğrendim. İstiridye mantarı olarak da geçiyordu ama şöyle düşündüm, markettekilerle bunun arasında çok fark var. Acaba gerçekten istiridye mantarı mı? Sonra bu işlerle ilgilenen bir arkadaşım var. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ona danıştım. Hemen videosunu ve, e, videosunu ve fotoğraflarını ona gönderdim. Ve bunun gerçekten doğada kendiliğinden yetişen bir istiridye mantarı olduğunu, çok lezzetli olduğunu bana söyledi. Yine videolar izledim böyle mantarlarla ilgili, hangi mantar, hangi tür mantarların isimlerine, yani oldukça fazla araştırdım. Emin olduktan sonra da sizlere böyle bir video çekmek istedim. Çünkü siz de bilin, siz de görün, bizim burada genelde aileler mantarları zehirli olarak algıladığı için gördükleri her şeyi zehirli diyorlar. Buna da mesela zehirli çok diyen oldu. Ailemi inandırmakta da biraz zorlandım açıkçası. Ama en sonunda ikna oldular. Yani bu mantarları yaptıktan sonra direkt tükettik zaten. Çok fazla bekle, bekletmemeniz gerekiyor. Taze taze tüketilmesi en iyisi. Ve bu mantar doğada bulunduğu için de markette satılanlara göre mineral ve vitamin açısından oldukça yüksek değere sahip. O yüzden ne yapıyoruz? Bulduğumuz mantarları hemen değerlendiriyoruz. Çünkü gerçekten bunlar doğanın bize bir nimeti arkadaşlar ve değerlendirmek gerekiyor bulduğunuz zaman.
Ve sizin de bu konu hakkında bilgilenmenizi istediğim için böyle minik bir video hazırladım sizlere. Mantarlarımızı topladık, evimize geldik arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakar mısın? Sadece bir kökten çıkmış bu kadar mantarımız. Dev gibi. Bu arada ben ilk defa doğada istiridye mantarına denk geldim ve şu anda gerçekten çok heyecanlıyım, çok da mutluyum. Çünkü mantarları çok seviyorum. Onların dünyası ayrı bir dünya. O yüzden nerede mantar bulursam e, yani koparmadan önce kesinlikle bir araştırıyorum, bakıyorum tüketilebilir mi? Bilen arkadaşlara soruyorum. Bunun da doğada tüketilebilen bir istiridye mantarı olduğunu öğrendim. Daha doğrusu bizim marketlerden aldığımız bunun kültürü, bu kendiliğinden olan bir istiridye mantarı. E, ağaç kovuklarında genelde oluyor. Siz de böyle doğa yürüyüşlerinde rastlarsanız bu tarz mantara bilin ki istiridye mantarıdır. Bakın gerçekten çok güzel, oldukça da büyük ve gösterişli. Şöyle alttan yine göstereyim sizlere. Şöyle şurada daha net. Bakın küçükleri de var altlarda ve şu anda bunu tutmakta ve ayağa kaldırmakta zorlanıyorum. Şimdi birazdan temizleyeceğim bunu, ayıracağım. Ayırmadan önce böyle bir video çekmek istedim sizlere. Bakın gerçekten çok güzel. Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk ve sizleri bu mantarla tanıştırdığım için gerçekten çok mutluyum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.